Şşş! Kargı çıkmazı sokağındakiler sizdiniz değil mi? Polisi vuran.
Bizdik abi.
Sussana lan sen.
Hastaneye mi geçeriz, savcıyı mı bekleyelim?
Bilmem. Rıza Baba hastanededir. Arif müdürü arayalım mı?
Olur. Ara konuş sen.
Abi çocuğu var mıydı? Ya Selim'in çocuğu var mıydı?
Vardı vardı. Ailece Rıza babalarda kalıyorlardı. Yeni tayin oldu. Ev mev yerleşene kadar.
Ne oluyor ya?
Murat!
Ne yapıyor bu?
Murat! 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 Bin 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 bin!
Abi nereye götürüyorsun bizi?
Ne oluyor ya? Bir dakika! Nereye götürüyorsun bizi? Alo!
Abi, komiserim!
Manyak mı bu be?
Kesin lan! Sesinizi duymayacağım bir daha.
Yakala şu adamı abi. Ne olursun yakala.
Yürü! Yürü!
Abi! Abi dur!
Yürü!
Abi dur ya!
Kes lan! Kes! Oturun lan! Otur! Neden vurdunuz polisi? He? Neden lan?
Yapma. Allah aşkına yapma abi.
Siz onu vururken Allah yok muydu ha? Sizde Allah yok mu lan? Bir tek bize mi var? Öldürdünüz adamı. Karısı kaldı. Çocuğu yetim kaldı. Onlar ne olacak? He? Onların Allah'ı yok mu? Onların hakkı yok mu lan sizin üstünüzde? Kimden soracaklar hesabını? Sorsalar ne olacak lan? Geri gelecek mi kocası? Babası geri gelecek mi çocuğun? Kimden neyi aldınız lan siz? He? Kimin hayatını kimden aldınız? Biliyor musunuz? Bilmezsiniz, bilemezsiniz. En sevdiğimizin kanını içimize döküp gidersiniz. Girip 1000 yıl yatsanız ne olur lan? Hangimize yeter? Ha? Acımıza yeter mi? Ölenle biz de ölüyoruz lan. Yeter mi ha? Yeter mi?
Murat! Murat kardeşim.
Yardım edin abi.
Kes lan kes! Murat. Gidelim mi kardeşim? Ver silahı.
Gidelim abi.
Kalk. Kalk lan.